Filmimiz başlamak üzere. Lütfen salondaki yerlerinizi alınız.
Gel biraz öne istersen.
İlk önce bir fotoğraf alacağız.
Abi gel.
Filmimiz başlamak üzere.
Fotoğraf alacağız.
Salondaki yerlerinizi alınız. Filmimiz başlamak üzere. Lütfen salondaki yerlerinizi alınız. Filmimiz
Son fotoğraf. Ortaya bakalım tekrar.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu filmde de bizi yalnız bırakmadınız. Gösterdiğiniz ilgi hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Daha önce de söyledim. Bu sene bizim bu üçüncü filmimiz. İlk önce bir animasyon çocuk aile filmine çıkmıştık. İşte daha önce ondan sonra Kutsal Damacana. Şimdi de gençlik, aşk ve dram dolu çok güzel bir Aşk Sadece Bir An filmle karşınızdayız. Bu film diğer filmlere göre bayağı değişik oldu ve romantikli, duygusallığı üst safhada. Gerçekten senaristimiz de sağ olsun aslında çok güzel bir senaryo çıkardı. İzlemeniz gereken bir film diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten film gibi film oldu. Aşk tadında 14 Şubat'a yakışır bir film oldu. Gerek senaryosu, gerek yönetmeni, gerek oyuncu kadrosuyla çok çok güzel iş oldu. Ben lafı direkt Nilsu'ya bırakayım. Nilsu <laughs> devam etsin.
Ortaya doğru alabilir miyiz?
Mikrofonlara yakın alabilirsek. Bir Avrupa garanti olduğunu duyduk ama.
Evet.
Mendilleri verdiler.
Evet, mendil dağıttılar. Şöyle iki zıt karakterin birbirine aşık olma hikayesini izleyeceğiz zannediyoruz ama aslında tam olarak öyle değil. Tamamen ters köşenin olduğu. Ben şöyle tanımladım bu filmi. 10 bölümlük mini diziyi sanki birleştirmiş gibiyiz. Ben okurken de sürekli farklı şeylerin ortaya çıktığını gördüm. Yani şöyle başı ve sonunda sürekli şey diyordum. Aa, demek ki bu yüzdenmiş, demek ki böyleymiş diye. Sonunda hüngür hüngür ağladığım bir film oldu okurken. Kendimi içinde bu kadar güçlü kadronun içinde bulduğum için de çok mutluyum. Ben Hayal karakterini canlandırıyorum. Son sınıf öğrencisi, hukuk fakültesini okuyor. Babası da avukat ve avukat olmasını istiyor kızının. Aslında bir cam fanusta yaşatıyor. Kız Aristokrat demeyeceğim, bir aile demeyeceğim ama çok koruyucu ve çok safe zone'da tutmaya çalışıyor ailesi onu. Ama artık çıkmak istiyor oradan. Burada da sürekli dışarıda olan <laughs> Rüzgar'la tanışıyor. O farklı bir hayata evriliyor. Rüzgar da sevgiyi tatmamış bir çocuk. Hayalle sevgiyi tadıyor. Ama tabii hikaye burada bitmiyor. Burası sadece filmin 10 dakikalık bir kısmı. Asıl anlatmak istediğimiz şey neydi bizim kelime?
Retrospektif.
Retrospektiflere baktığımız zaman <laughs> flashbacklerle çok güçlü bir kadroda yine <laughs> çok güzel bir film izleyeceğiz.
Sevdin değil mi abi?
Şimdiden herkesin eline emeğine sağlık. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Emirhan Bey için neler söyleyecek? Emirhan Bey neler söylemek ister başrol olarak?
Oh. Önce bu güzel giden müzik kariyerimde aslında benim için çok büyük bir riskti. Fakat İtalya'da tatil yapıyorken Polat abinin bir telefonunu açmamla beraber kendimi bir anda yanında bulup işi kabul etmiş oldum. Bu kabul etme süreci biraz benim için çok gergin geçse de sağ olsunlar Nilsu ve Polat abi beni çok anlayışla karşılayıp bir şekilde ikna ettiler ve çok güzel bir kariyere daha başlamış oldum. Ben Rüzgar karakterine rol veriyorum. Rüzgar daha karamsar ve geçmişi kötü bir çocuk. Geçmişi kötü olduğu için de bulunduğu şehirden kendisini başka bir şehre taşımak zorunda kalıyor. Ve daha önce sevgi görmemiş bir çocuk olduğu için de hep dışarıya kapalı, arkadaş çevresi çok olmayan, aynı zamanda da hiçbir şekilde kimseyle muhatap olmak istemeyen bir çocuk ama makarası kendi içinde. Hayalle tanıştığında da aslında sevgi sevilebilir olduğunu anlıyor Rüzgar ve ilerleyen dönemlerde de aşk ile tanışıyor hayalle beraber. Filmin ilerleyen süreçlerinde de ters köşe olup çok üzülüyor diyebilirim. Ondan sonrası filme kalsın.
Zaten anlatmadığınız bir şey kalmadı.
Hayal aslında erkekmiş.
Biraz da anlatırsanız filmin hepsini anlatmış olursunuz.
<laughs> Abi şuraya baksana.
Biz bütün gün anlattık.
Çok heyecanlandım şu an. Kaç tane kamera bizi çekiyor.
Emirhan Bey, taksi, çalınan bir taksi vardı.
Bir şey saymıyorum şu an gitmedik.
Bulabildik mi? Onu sormak istiyorum. Yoksa Polat Bey yeni bir taksi mi aldı?
Yani taksiyi bulabildik. Polat abi o konuda şu an mutlu olabilir. Ama yani canlı yayında birileri gelmiş herhalde bizim ekipten almışlar, sonra ekibe teslim etmişler taksiyi. Dün de taksici oldum ben. Böyle 5-6 kişiyi falan gitmek istediği yerlere bıraktım. Önümüzdeki aylarda da sinema sinema oyunculu gösterimlerle beraber gezeceğiz. Hep beraber izleyeceğiz.
Önümüzdeki ay değil, Cuma günü başlıyoruz.
Ben de zaman algısı gitmiş olabilir abi.
O sürekli Los Angeles'ta ya.
Doğru.
<laughs> Jet lag
Oranın
Cuma
olmuş olabilir.
saatleri.
günü başlıyoruz oyunculu gösterimlere.
Senin için nasıl bir deneyim oldu peki? Devamı gelecek mi? Düşünüyor musun?
Valla bu filmden sonra gelen tepkilere göre net bir karar vereceğim ama ben sahnede olmak kadar oyunculuğu sevdim. İlerleyen projelerde de teşekkür ederim Tuğba Hanım.
Çok da iyi oldun. Çok da iyi oldun. Vallahi çok iyi oynadı. Yani gerçekten seyirci şaşıracak. Bayağı profesyoneldin.
O derece.
O kadar.
Hadi bakalım. İnşallah izleyenler de aynı şeyi söylerler. Burcu Hanım sizce öyle mi?
Söyler.
Kesinlikle öyle.
Evet Burcu Hanım,
Teşekkür ederim.
Ben
mikrofonlara doğru size Anlatmak istediğiniz soralım efendim, nasıl bir film?
Buyurun lütfen, lütfen.
Hepiniz hoş bir kalabalık var. Çok teşekkür ederiz. Ben Hayal'in annesini oynuyorum. İkisine eşlik ediyoruz. İkisinin şahane hikayesine. Benim daha önce de çalıştığım romantik komedide Aslı yazdı senaryoyu. Polat zaten, onun için hiç hayır diyemeyeceğim. Yönetmenimiz Mustafa, hepsi çok canım ciğerim. Onun için biz de şahane bir prodüksiyon içine düştük. Çok şahane bir ekip, oyuncular. Hikaye yani aşk, evet, ama aşk her zaman güldürmüyor. Çok fazla duyguyu barındırıyor içinde bu senaryo. O yüzden mendil dağıttığınız iyi olmuş.
Aynen.
<laughs> Büyük prodüktörsün yani Polatcığım, ne diyeyim.
Ağlama garantili. Estağfurullah.
Biz de ilk kez izleyeceğiz. Çok merak ediyorum. Bu arada Emirhan'ı ben ilk kez sette tanıdım. Sonra yeni kuşağın inanılmaz bir kahramanı olduğunu bir kere daha gördüm ve bunu sonuna kadar hak ediyor. Ve bence hemen hemen ilk günden alıştı oyunculuğa. Ama takdir seyircinin mutlaka, ama biz hepimiz bayıldık ona ve heyecanla bekliyorum. Yolu açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Teoman Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben mükemmel bir oyuncu, üstün bir doğal yetenek olduğum için bu filmde yer alıyorum. <laughs> Ya benim çok deneyimim oldu aslında ama burada konuk oyuncuyum. Benim pek söyleyecek bir şeyim yok. Aslında bütün işi onlar yapıyor. Ben küçük bir roldeyim. Onun patronu rolündeyim.
Çok da güzel aslında patronum olmak.
Biz daha eskiden tanışıyoruz, daha evvelden tanışıyoruz. Çok seviyordum onu. Polat arkadaşımız zaten ama Emirhan da benim eskiden tanıştığım, hatta beraber bir şarkı da yaptık falan. Güzel bir deneyim oldu. Yani ben filmi seyretmedim, fragmanı seyrettim ama oradan anlaşılıyor. Çok hoş bir film olmuş. Yani bence özellikle gençler çok sevecektir bu filmi.
Siz de 18 yıl sonra tekrardan ekrana geldiniz. Beyaz perdeye geldiniz. Neler hissettiniz?
Biz hep izliyoruz.
Değişik bir duygu.
Dizisini, en son dizisini izlemediniz herhalde. Dijital bir platformda.
Ha, ben ara ara oynuyorum böyle. <laughs> Yani beni aslında arkadaşlarım çağırıyor. Birinde yönetmen çağırıyor, birinde Polat çağırdı falan. Onlar tanıdığımız insanlar. Ben de gidip oynuyorum işte.
Bu arada Teoman sağ olsun filmimize kırmadı, bize eşlik etti. Bu arada kısa bir roldeyim diyor ama çok kısa olmasına rağmen filmin başından sonuna kadar her yerde var arkadaşlar. Filmin içinde yok ama her yerde var. Gerçekten çok sürprizli bir film. Az önce kuliste onu konuştuk. Abi dedim filmde olmayıp da bu kadar kısa olup da bu kadar film içinde olamazsın. Şarkılarıyla da çok öyle sürpriz anlarda çıkıyor karşımıza. Gerçekten çok güzel dokunuşlar yaptı filme yani.
Ha, evet, şarkılarım da var filmde.
Da gençlere eşlik ettik. Çok tatlı iki karakteri canlandırıyorlar. Filmin kadrosuna bakınca Polat Bey'in gücünü <laughs> görüyorsunuz.
Estağfurullah.
Aslında baktığınızda dünya sinemasında böyle bir gelenek vardır. Güzel, büyük filmlere cameo denilen minik minik konuk oyuncular gelirler. Bu filmde öyle aralarda göreceksiniz hepimizi. Ben de Emirhan'ın böyle rastgele çarpıştığı, hafif flörtöz başlayan, arkadaşlığa dönen bir ve sonrasında ona yardımcı olan bir karakteri canlandırıyorum. Güzel olacak çünkü benim kızımın bütün okulu bugün buraya gelebilmek için kapı baca yıktılar. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. O yüzden bir tarafta da tabii insanların sinemaya bu kadar küstüğü bir dönemde bu kadar özel oyuncuları sinemaya tekrar koymak ve sonrasında seyirciyi buna davet etmek önemli bir şey. Çünkü sinema sinemada izlenir. O yüzden de umarım büyük büyük gişeleri olacaktır. Başka filmlere de yol açacaktır diye düşünüyorum.
Çok güzel bir ortamda çalıştık. Ortam benim için çok önemli. Yapımcımız çok iyiydi. Çok sağ olsun Polat abi. Mustafa Kotan'la da daha önce çalışmıştım yönetmenimizle. Sağ olsun, onunla çok konforlu çalıştık. Benim için en önemli şey o. Çok iyi film olduğuna eminim. Biz oynarken çok mutlu olduk. Sahne bitmesin istedik. Çok da etkilendik. Hayırlı uğurlu olsun. Sinema salonlarını dolduralım. Şu haftalık izlenme rakamlarını arttırarak devam ederiz inşallah. Teşekkür ederim.
Evet ya, benim de kötü anne oynamadığım ender rollerden biriydi. İyi bir anne oynadığımı düşünüyorum. Teoman'la da düetim var. Gayet prestijli bir oyuncuyum. Gürgen'le de filmim var. Neyim eksik diye, Polat Yağcı <laughs> da beni neyi eksik diye en yakın arkadaşım da burada çağırdı. Hakikaten çok güzel bir hikayede oldum. Böyle bir uğradı gitti gibi oldu ama çok böyle nasıl diyeyim, dokunaklı bir uğrayış oldu bu hikayedeki yerim. Teşekkür ediyorum sevgili partnerime.
Ben teşekkür ederim.
Biz filmde sadece böyle birebir diğer oyuncularla karşılaşmadığım birebir performansımız oldu. Ama güzel geçti. Polat'a da teşekkür ediyorum. Bizim çok güzel bir yolculuğumuz var. Aralarda buluşuruz, güzel işler yaparız. Yolu açık olsun.
Hepimiz inşallah.
Hakikaten patır patır sinema filmlerini en gişesi endişe verici zamanlarda bile 800 bin, 1 milyon izlettiren insan. Dolayısıyla tebrik ediyorum kendisini ve teşekkür ediyorum bu proje için de.
Teşekkürler, sağ olun.
Bakalım hayırlısı olsun herkes için. Teşekkür ederim. Hırslı bir oyuncu gibi. Hayırlısı olsun herkes için.
Evet, Tuğba Hanım, sizi alalım efendim.
<laughs> Hayırlısı olsun ama gerçekten öyle.
Neler söylemek istersiniz?
Gel kız.
Ne yapıyorsun?
Yani ben bu filmin bir parçası olduğum için mutluyum.
Bir renk olarak bu filmdeyim. Ters köşe bir rol oynuyorum. Emirhan'ın babasının arkadaşını oynuyorum ve onunla çok değişik bir yerden, duygusal bir yerden bir ilişkim var. Set çok güzeldi benim için arkadaşlar. Çok kaliteli, çok keyifli bir setti. Böyle set ortamlarını tabii ki oyuncu olarak çok çok seviyoruz, çok mutlu oluyoruz. Çok rahat ettik yani. İlk kez Polat Bey'le çalıştım ben. Mustafa Bey'le de öyle çok rahat bir ilişki kurduk yönetmen oyuncu ilişkisi olarak. Aynı zamanda böyle sektörden çok sevdiğim, beraber de çalıştığım oyuncularla beraber konuk oyuncu olmak da benim için çok keyifliydi. İşte Gonca ile biz daha önce çalıştık, çok keyif aldım. Efendime söyleyeyim Burcu'yla öyle çalıştık, çok keyif aldım. Tuğba'yla öyle. Değişik bir tesadüf. Böyle sevdiğim başarılı oyuncularla birlikte olmak, Teoman burada, Diren burada. Onlarla bir arada olmak konuk olarak çok keyifliydi. Gençlerimiz çok yetenekli. Gençlerimizin geleceği var. Bu anlamda çok fragman da şıkır şıkır yani fragman.
Evet, detaylar tamamsa fotoğraf alacağız Okan Bey. Bozmadan ben alacağım. Evet, Kemal Bey konuşmuyoruz. Bendeyiz. Lütfen buradayız. Evet, bendeyiz. Teşekkürler. Şöyle röportaja doğru. Ver bana makineyi. Apçi. Tamam mı detaylar?
Görünüyorsam iyi detaylar.
Böyle alalım.
Hoş bulduk efendim.
Aşk sadece bir an.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Bekliyordum bu filmi. Çok güzel bir kadro. Başrolleri hepsi çok güzel, yakışıklı. Diğer kadroda da çok güzel, çok sevdiğim isimler var. Keyifli olacağını düşünüyorum fragmanlarından da gördüğüm kadarıyla. Sevgili Polat Yağcı'nın yine çok güzel bir filmi. Dolayısıyla buradayız.
Efendim bu gece ağlayacağız diyorlar. Siz neler?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ağlarız herhalde. Aşk filmi olsun ağlayalım biraz. Gerçekte aşk yok. Bari filmlerde bulalım.
Havalar soğuk efendim. Bu sene de kürkler moda oldu.
Evet baksana post giyip gel.
Hemen soralım efendim, gerçek.
Biliyorsunuz gerçek giymiyorum ben. Çok iyi imitasyonlar var artık. Onlar da çok çok ısıtıyor. O yüzden onları kullanıyoruz. Evet.
Aşk sadece bir an mı olmalı efendim?
Olur mu ya yani? Ama çok uzun sürmüyor galiba. <laughs> Bilemiyorum ben.
Bu dönemki aşklar.
Ben bu konuda bilir kişi olmasam doğru olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi. Kolay gelsin.
Hiçbir şeysi yok diyor adamın diyor. Yani magazinsel. Ne?
Soracağım.
Evet, Aşk Sadece Bir An. Neler söylemek istersiniz filme dair?
Evet. Aşk. Şimdi aşk bir an deyince benim kızım yazar çizer, En Güzel Parçam diye bir oyunu var. Oyunun da konusu aşk.
Evet, biz de çok güzel bir aşk anlatıyoruz.
Bir kadınla bir yapay zekanın aşkını anlatıyor. Kendi yazdı. Yaklaşık 5 yıldır oynuyor.
Evet, evet.
Aşk deyince Zeynep Özyağcılar. Buyurun.
<laughs> Aman efendim, estağfurullah. Yani 14 Şubat'a da bu kadar yaklaşmışken şimdi çok güzel bir aşk filmi izleyeceğiz diye düşünüyorum. Çok da heyecanlıydı yapım ekibi. Güzel bir aşk filmi izlemeye geldik.
14 Şubat nasıl geçecek?
Valla 14 Şubat bizim için, yani benim için şahsen biraz boş gelecek. Belki babamla bir yemeğe çıkarız. <laughs> Yani benim için öyle geçecek yani. Ama güzel tabii, böyle günler güzeldir.
Tabii canım.
Ben çok seviyorum böyle günleri.
Evet.
Herkes mutlu olsun.
Her gün her gün aşkla uyanalım. Ama bu aşk yani yaşama aşk, dünyaya aşk, bütün sıkıntılara rağmen umuda aşk olsun. Aşk birinci kelimemiz olsun. Sabah kalkınca oh aşk, aşk, aşk diyelim. Yani aşk bir an olmasın hayatımızda, hep daim olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Daha var mı?
İyi seyirler dileriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Söyleyeceğim. Bu arada herkesi bekliyorum. Akatlar Kültür Merkezi 24 Şubat Zeynep Özyağcılar'ın en güzel parçam. Gelin orada, bir de orada aşk diyorum.
Evet.
Nasıl güzel konuştum. Sevgiyle kalın, sağ olun.
Sağ olun.
Ben Erdal'ın yanında dursam.
Aa, oyuna gelip gelmemek anlamı.
Yes. Ben büyüttüm. Kızı ben büyüttüm. Erdal abi büyüğümüzdü. Yani o kadar severim ki Erdal abi. Biz ilkokuldayız böyle sırt çantasından okuldan geliyorum. Karşıdan karşıya geçemiyorum. Korkuyorum.
Ayrıca beni de büyüttü Ali yani, onu da söyle.
Erdal abi de o zaman askerden yeni gelmiş. Bizi karşıdan karşıya geçirirdi. Hiç unutmam yani.
Ben geçirmem, sen geçirirsin.
Evet. Evet.
Eyvallah.
Bir tane bana bakabilir miyiz hep beraber? İnce cevap. Ya fazla uzatma öyle aylar maylar sürmesin. Tamam. Bir gece tamam operasyon.
Size bir gece mi oluyor efendim aşk?
Yok. Ama her gece oluyor.
İzlediniz mi? İzlediniz mi filmin teaserını izlediniz mi?
Filmin ben o şirkette iş yaptığım için biliyorum.
Fragmanını nasıl bir film bekliyor? Evet.
Rejisör de arkadaşım, prodüktör de Polat da arkadaşım. Film yapılırken de izledim bazı şeyleri. Bir kısmını da gördüm filmin, evet.
Ağladınız mı efendim? Ağlama garantili bir film olduğunu söylüyorum.
Ağladım pek söyleyemem, evet.
En son ne zaman ağladınız?
Ne biçim sorular lan bunlar? En son ne zaman ağladım?
Ağlamayı unutmuş olabilirsiniz diye soruyorum.
Yeni değişik bir soru varsa konuşacağım, yoksa bulunuyorum.
Siz neler yapıyorsunuz?
Efendim?
Siz neler yapıyorsunuz? Filminiz girecek.
Ben çalışıyorum, bir film senaryosu çalışıyorum. Yazdım, teslim ettim, onun üzerine çalışıyorum. Nisan ayında çekilecek. Şimdi Amerika'ya gidiyorum bir hafta sonra. Daha doğrusu önce Ordu'ya gidiyorum. Oradan Samsun'a gidiyorum oynamaya. Oradan buraya geliyorum, Komedi Kulüp'te sahneye çıkıyorum. Ertesi gün Amerika'ya gidiyorum. Orada 10 gösteri yapıyorum. Geri geliyorum, burada filme giriyorum.
Maşallah.
Evet.
Efendim? Para biriktiremediğim için çalışıyorum devamlı. Emekli olamıyorum o yüzden.
Yatırım yapmadınız mı hiç efendim? Genelde
Yatırım yaptım. Altına yatırım yaptım.
Aslanım hoş geldiniz tekrardan. Güle güle kullanın.
Bol bol altına yatırım yaptım. Küplerde bahçeye gömdüm. Her gün kazıyorum, çıkarıyorum, altınları sayıyorum. Gene küpten bahçeye gömüyorum. Geçen sabah vurdum kazmayı, benim küpü çıkaracağım. Aa, bir başka küp daha çıktı yanımda. İçinden 3000 tane Bizans altını çıktı. Bak şimdi işe bak, bir de onları sayacağım her gün.
Maşallah.
Ya iş bitmiyor arkadaş, görüyorsun.
Vasiyetiniz efendim, maddi manevi olarak nedir yani?
He?
Yaşarken sizden duysak maddi manevi vasiyet.
Ne efendim?
Vasiyetiniz var mı? Herhangi bir vasiyetiniz?
Herhangi ne?
Bir vasiyetiniz.
Vasiyetim.
Maddi manevi olarak.
Var mı? Vasiyet edecek bir şey kalmadı. Yedim hepsini. Bakıyorum bir şey kaldı mı diye bir yerde düşünüyorum. Kalmamış. Rahatlamışım ben. Tamam. Mersi arkadaşlar.
Geldiniz.
Hoş bulduk.
Aşk Sadece Bir An. Neler söylemek istersiniz?
Aşk güzel bir şey. Bir an, beş an, 100 an her zaman olmalı. İnsanın hayatını dinç ve güzel tutar.
Peki filme dair neler söylemek istersiniz?
Seyretmeden bir şey söyleyemem ama iyi olacağını tahmin ediyorum. Düşünüyorum.
Sizin günleriniz nasıl geçiyor?
Ben tiyatromu oynuyorum yine, Plastik Aşklar oynuyorum 6 senedir. Bir de şimdi yeni bir oyun hazırlamaya çalışıyorum. Bir de şimdi bir film yaptık. Baldız diye bir film yaptık. O da Nisan'da girecek inşallah. Onun çalışması da bitti bu hafta. Öyle koşturmaca.
Yoğun tempo, motivasyon kaynağınız nedir diye sorayım.
Bir kere işimi sevdiğim için keyifle yapıyorum. Oturmayı sevmem. Çok tez canlı bir insanım. Bir de yıllardır çalıştığım için alışmışım artık. Mümkün değil. Oturamam. Çalışmadan duramam.
Efendim, ne zaman emekli olacaksınız diye sorsam, ne olması lazım?
Ben çoktan emekli oldum zaten. <laughs> Ama olmuyorum, olmayacağım. Ölene dek olmayacağım.
Peki neden bu inat diye sorsam?
İnat değil ki, yaşamı seviyorum, yaptığım işi seviyorum, insanları seviyorum. Yaşamak güzel bir şey.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler dileriz.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim Mersi.